Hey sevgili gel gitler sadece denizlerde olur. Yüreğimdeki ateşler gidişinle son bulur. Sen benim ne sağımsın ne solum, sen benim sonum. Artık yazamıyorum, işte budur bak son durum. Özledim ben sesini, o gülüşünü özledim. Senden kalanları da aşk ateşinde közledim. Sigara dumanımla hayallerimi sözledim. Dört gözle de bekledim, yollarını çok gözledim. Ciğerde özlem buharı, sigaramın dumanı. Aslında onun adı aşkın geriye kalanı. Ya al artıkın ya da benimle bırak bu canı. Yutkunamadım nefesim düğümler boğazımı. Sonundum ben senin, senden sonra durdu solunum. Hala biliyorum ki besleniyorum solunum. Ben aşkın sana uzanan en güzel tek koluyum. Beni benle bırakma, sensizlikte yok olurum. Ağlamayacağım bugün, bak kalbimi defettim. Öldürdün duyguları, mısralarıma defnettim. Sevda fabrikasında seni seven bir işçiyim. Bak seni bekliyorum, Cevat Paşa'da kefilim. Sen giderken yanına almayı unuttun beni. Pencerende filizlendim, hep kuruturdun beni. Yıldızlarla birleşip aydınlatıyordum seni. Ama sen istemedin, karanlığa ittin beni. Gökyüzü bulutlandı herhalde birazdan ağlar. O da birini özler, baksana karalar bağlar. İlkbaharda bak bitti, çoktan başladı sonbahar. Gözlerim bulanıyor, gözlerin derisi yanar. Gülüşün sana yazılan sözlerin kalıntısı. Benim aşk dediğim şey gözlerinin parıltısı. Ne zamandan beri oldun ellerin kırıntısı. Gözlerimden akıyor sensizliğin yaşantısı. Bir beste daha işte seninle bak son buluyor. Ben seni çok özledim, bu besteyi özetliyor. Duyguların yoksunluğu kalbimi sarmalıyor. Senin o hayalin inan başımda pinekliyor.